Sıradaki söz talebi Muğla Milletvekili Yakup Otgöz'e aittir. Buyurun Sayın Otgöz. Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kadını dışlayan bir toplum gücünün ve potansiyelinin yarısından vazgeçmiştir sözü, kadına ve aileye yönelik politikalarımızda kılavuz niteliğindedir. Sayın Cumhurbaşkanı güçlü liderliğinde kadınlarımıza her türlü pozitif katkıyı veriyoruz. Çok sayıda mevzuat değişikliği, düzenleme ve kanunda kadınlarımıza pozitif ayrıcalıklar kazandırdık. 2024 yılı bütçemizde aile kurumumuzla milli ve kültürel değerlerimizin tüm zenginliklerini kapsamaktadır. Ülkemizin sosyal alanda da gelişmesini ve büyümesi sağlayan bir bütçedir. Bu bütçe ile aile, kadın, çocuk, yaşlı, engelli ve dezavantajlı vatandaşlarımıza desteğimiz sürecektir. Kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında açtığımız kadın konuk ev sayısı 2002 yılında sadece 8 iken bugün 149'a yükselmiştir. 81 ilimizde 82 şiddet önleme ve izleme merkezinde kadınlarımıza ve çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. Şiddet mağdur kadınların etkili şekilde korunabilmesi için elektronik kelepçe uygulamasını hayata geçirdik. Kolluk kuvvetlerine tek tuşla ulaşabilen kadın acil destek uygulamasını kullanıma sunduk. Anayasaya kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir hükmünü getirdik. Vatandaşlarımızın sosyal hizmetlere giriş kapısı niteliğinde 410 sosyal hizmet merkezi açtık. Eğitimi en önemli fırsat eşitliği aracı olarak görüyoruz. Bunun için kız çocukların ve kadınların eğitim noktasında önemli çalışmalar yaptık. Engelli ve yaşlı vatandaşlarımız için de çalışmalar yapıyoruz. Ülkemizin ilk engeller kanunu çıkardık. Evde sağlık hizmet ve evde bakım yardım ödeneği uygulamasına başladık. Aile ve Gençlik Fonu kurduk. Evlenecek gençlerin ekonomik ve sosyal açıdan evliliklerini daha sağlam temeller üzerine kurmalarını destekliyoruz. Seçim bölgem olan Muğla'mıza da kadınlarımız ve ailelerimiz için çok sayıda yeni tesisler kazandırdık. İktidarlarımız dönemde tüm ülkemizde olduğu gibi Muğla'mızda da vatandaşlarımıza önemli hizmetler ve yatırımlara kavuşturduk. Söz değil eser üretiyoruz. Başarı hikayeler yazmaya devam ediyoruz.
Seydikemer ve Bodrum Devlet Hastanelerini açtık. Marmaris Devlet Hastanesi'nin açılışında Ocak ayında yapacağız. Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapılacak ek bina ile 700 yatak sayısını 1000 ilave yaparak 1700 yatak kapasitesi çıkarıyoruz. Ve şehir hastanesi konsepti haline getiriyoruz. Fethiye'ye 5 yataklı yeni devlet hastanesinin yapılması yatırım programına alındı. Yapımı devam eden Seydikemer Kalkan, Seydikemer Söğüt bölünmüş yol çalışması ve Karabel tünel inşaat çalışmaları hızlandırıldı. Hemşerilerimiz doğalgaz ile buluşturmaya devam ediyoruz. Menteşe Merkez, Yatağan, Kavaklıdere ilçelerinde doğalgaz verilmeye başlandı. Milas'a verilmesi de proje hazırlandı, çalışmalar devam ediyor. Fethiye, Seydikemer, Ortaca ve Dalaman ilçelerinin doğalgaz bağlanması için önemli bir imza daha atıldı. Bu doğalgaz Antalya ilinin Elmalı ilçesinden gelecek. Önceki haftada Milas Ören'de Akdeniz ve Ege bölgesinin en büyük tekne imal ve çekek yerinin açılışını yaptık. Tesisimize 1200 yat çekilebilecek. Yılda 60 yat inşa edilebilecek. 4000 kişiye istihdam sağlanacak. Bu sektörde diğer rakip ülkelerin önünde geçmiş olacağız. Tesis sadece Milas ve Bodrum için değil, aynı zamanda Türkiye için de çok önemli bir denizcilik tesisi olacaktır. Muğla'mıza kazandırdığımız yatırımlar için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekiller, 2024 bütçemizi yatırımı, istihdamı, üretimi ve ihracatı destekleyen bir
Tamamlayın Sayın Otgöz.
Esnafımızdan memurumuza, işçimizden çiftçimize kadar toplumumuzun tüm katmanlarını kapsayan ekonomik kalkınma ve refah artışı esasını hedefledik. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kalkınmaya, büyümeye devam ediyoruz. Bütçemiz ülkemize, milletimize, Muğla'mıza hayırlı olsun. Gazi Meclisi aziz milletimizi ve Muğla'lı hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. Kavgasız, gürültüsüz bir meclis çalışması diliyorum. Teşekkür ediyorum.